Bu sofrada asık surat istemiyorum. Sabah da söyledim. Neyiniz var sizin? Bir sorun varsa söyleyin.
Ben biraz rahatsızım ya. Kusura bakmayın. Ya tatil yaramadı. Hava değişimi falan.
<laughs> Ya iyiyiz babaanneciğim. Bir şey yok.
Ben müsaadenizle gidip odamda dinlenebilir miyim?
Evet kızım, sen git yat ve dinlen.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ben de Zeynep'e bitki çayı yapayım. Kendine gelsin. Teşekkür.
Bunlar baya baya kavga etmişler. Ben size söylemiştim. Bu kız bize göre değil demiştim. Alın işte şimdiden gerçek yüzünü göstermeye başladı. <laughs>
Papatya çayı yaptım.
Teşekkür ederim. Fatih, ben aileme karşı, babama karşı, herkese karşı senin arkana saklandım. Hayatımın o anki gerçekleriyle yüzleşecek cesaretim de gücüm de yoktu. Ama bu kez, bu kez kendim halledebilirdim. Hem de öyle evlilik yalanıyla falan değil. Onun yaptıklarını yüzüne vurarak onu bir daha istemediğimi Ertan'a söyleyecektim zaten. Ama sen buna izin vermedin. Ben Amerika'ya sadece Ertan için kaçmadım Fatih.
Babamın hayatımı nasıl yaşayacağımı, nasıl davranacağımı sürekli karışmasından bıkmıştım. Ama sen de bugün bana aynısını yaptın. Nerede nasıl davranmam gerektiğini söylemeye kalktın bana. Ben bu tavrı kabul edemiyorum Fatih. İstemiyorum. Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim. Kendim için, Selim için tek başıma mücadele edebilirim ben.
Zeynep.
Ne?
Ben senin neyinim? Kocan, arkadaşın, flörtün, sevgilin. Neyinim? Bana neyin olduğumu söyle ki ben de ona göre davranayım. Ben senin neyinim Zeynep?
Ben biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
O zaman sen dilediğin kadar düşün.